Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından, da. durmadan harcadığım şu gözlerimi al, kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla, bu evleri de bunları da göğe bak. Falanca durağa şimdi geliriz, göğe bakalım. İnecek var deriz, otobüs durur, ileriz. Bu karanlık böyle iyi, Aferin Tanrı'ya. polisler, açlar, toklar uyusun. Herkes uyusun. Bir seni uyutmam. Bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz. Nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak. Köye bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Köye bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyor. Sen eski zaman gözlerin yalnız gibi. Ağaçlar gibi. Suların ısınsın diye bakıyorum. ısınıyorum. Seni aldım bu sunturlu yere getirdim. Sayısız pencerem vardı, bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer, Ben başka bir